Merhabalar sayın takipçilerim. Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de kolay bir börek tarifiyle geldim. Börek açamayanlar, ben börek yapmayı sevmiyorum diyenler için bu tarif tam size göre. Tarifimin sonuna kadar izlerseniz nasıl bir börek yapmışım, kolay, çok lezzetli bir börek. İyi seyirler diliyorum. Tarifime başlıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Burada 3 su bardağı unum var. Unumu kabıma aldım. Şöyle bir bardak da un kenara bıraktım. Gerekirse yavaş yavaş ilave edeceğim. Şöyle çok az. Şöyle 1,5 yemek kaşığına yakın sıvı yağ ilavesi yaptım. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle yarım bardak su. Şöyle yarım bardak süt ilavesi yapıyorum. Hamurumu iyice çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Evet arkadaşlar, tavamı da böyle katı yağ ile yağladım. Siz de böyle katı yağ ile yağlarsanız güzel olur. Şöyle az miktarda da sıvı yağ döküyorum. Hamurumu da şu şekil, kıvamı bu şekilde olacak. İyice çırptıktan sonra tavama ince bir tabak halinde sereceğim. Böyle ince bir tabak halinde her yerine gelecek şekilde hamurumu serdim. Ben şöyle beyaz peynir, lor peyniri, maydanoz kullanacağım. Siz dilerseniz bildiğiniz otlarla da, ıspanakla, isterseniz kıymalı, hangisini tercih ederseniz kullanabilirsiniz. Şöyle ezine peynirli, lor peynirli karışık kullanıyorum. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor.
Peynirini ilave ettikten sonra geride kalan hamurumu şöyle her tarafına gelecek şekilde sereceğim. Tamamen peynirin üzerine kapatalım. Çok kolay, çok lezzetli bir kolay yapımı kolay börek tarifi arkadaşlar. Hemen deneyebilirsiniz. Her evde bulunan malzemelerle. İsterseniz süt kullanmayabilirsiniz. Sadece un, su, tuz yeterli olacaktır. O şekilde de denedim. Çok güzel oluyor. Süt koymanız şart değil. Varsa bir kaşık yoğurt da katabilirsiniz. Sade suyla da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, toplamda 3 su bardağı un kullandım. Ayırmış olduğum unu kullanmadım. 3 su bardağı un, 1,5 su bardağı su kullandım. Yarım su bardağı süt. Şöyle üzerine birazcık yağ gezdiriyorum. Ocağıma kızartmaya götürüyorum. Böreğimi şöyle kısık ateşte şöyle ocağımızın altını sıfıra alalım. Şöyle kenarlarını çevire çevire kıpkırmızı böreğimizi kızartalım. Daha sonrasında ters çevireceğiz. Böreğim kızardı arkadaşlar. Şöyle ters çevireceğiz. Kıpkırmızı kızardı. Şöyle yavaşça tavamıza bırakıyoruz. Tekrar şu kenar kısmından şu şekilde yağ dökelim. Alt yüzünde kıpkırmızı kızartalım arkadaşlar. Şöyle çevire çevire kenar kısımlarından alt kısmını da kısık ateşte kıpkırmızı kızartalım. Evet arkadaşlar, böreğim kıpkırmızı kızardı. Gerçekten çok kolay, çok lezzetli bir börek. Şöyle sizlere bir dilim keseceğim. Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık. Yavaş yavaş pişirdik. Gayet güzel bir börek oldu. Umarım beğenirsiniz. Sizler de denersiniz.
Evet arkadaşlar. Harika bir börek oldu. Yapımı kolay, çıtır çıtır. Böreği gayet hamurunu sıvı yapmamız lazım. Dilerseniz az bir şey kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığının ucuyla. Ama bu şekilde daha çok lezzetli oluyor. Tercih sizin. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.